Burada boksaya girerim.
İzlanda.
Selamünaleyküm emmoğulları, ne haber? Bugün yolculuk İzlanda'ya.
Aleykümselam emmoğlu.
Bu buzların olduğu devasa ada ülkesi olan Grönland'ın hemen yanındaki küçücük İzlanda olan.
Abi ne güzel girdin.
Bu yemyeşil olan ama adının Iceland olduğu inanılmaz deneyimler yaşamaya gidiyorum İzlanda'ya. Biliyorsunuz ben yaz adamıyım. Yani kış hangi yarım küredeyse ben diğer yarım küredeyim. İlk defa bir yerde kışken tam böyle kışın olduğu yere gidiyorum. Ben dondurmaya gidiyorum. Yani Grönland akıllanmadı. Yine gidiyorum ama çok güzel deneyimler olacak. Çünkü kışın kuzey ışıklarını görme ihtimalim çok yüksek. Buz mağaralarını görme ihtimalimiz var. Lav tünelleri var, hot springler var, inanılmaz şeyler var. Ben heyecanlıyım. Bütün bu deneyimleri yaşamaya gidiyorum. Çantama yine bütün kışlıklarımı koydum. Şapkam nasıl şapkam? Vallahi İzlanda'ya tam takır hazırım. Yolculuk
Amına koyayım, evi de dizmiş reis, evde durmuyor ki. Yani <laughs> anladın mı? Bu reis evde yaşamıyor ki, evi boşa dizmiş.
Gereksiz para.
Yani karavan alsaymış daha mantıklı olurmuş bence ona <laughs> diyorum.
başlasın o zaman.
Esnaf çocuğu nasıl öne bindi? Ya.
Aynı ben ha, yemin ederim Ömer'le çok kavga ediyoruz bu konuda.
Hocam ben direkt arkaya binerim takside. Arkada takılırım.
Yok taksi değil. Bizim kendi kişisel arabamızda ben, benle Ömer hep kavga ederiz öne oturmak için.
Yani.
Çay mı? Hadi alayım. Teşekkür ettim.
Sen de bir resim çekelim.
Hadi çekilelim. Sen ne yapıyorsun?
Ben taksicilik yapıyorum ya.
Vallahi bileydim sen de gelirdin.
Canın sağ olsun olsun. Seni gördüm ya yeter.
Hamdi memnun oldum. Hadi, hadi hayırlı sabahlar. Oh, Hamdi abi de sabah çayımı verdi bana. Şimdi buradan hava büsü de Sabiha Gökçen'e. Ve havaalanına geldim. Hava hala karanlık ya. Saat sekize geliyor neredeyse. Hala karanlık. Kapılardan geçtim. Şimdi uçağıma doğru gidiyorum. Yine son dakika yetişmişim ya. Sabahın köründe kalkıyorum. Yine gelemiyorum. Ve şimdi de uçağı bekliyorum burada. Yaklaşık beş dakika sonra uçağım kalkacak. Bu arada ben Viyana'ya gidiyorum. Çünkü İzlanda'ya direkt uçuş yok İstanbul'dan. O yüzden ben de aktarmalı uçuş aldım. Viyana'ya gideceğim. Viyana'da bir gece kalacağım. Sonra İzlanda'ya uçacağım. Viyana'da bir arkadaşımla kalacağım zaten.
Oğlum Viyana'da arkadaşım var mı lan benim?
Vallahi benim yok.
Sulu kuru mixle bu Madagaskar. Devam. Videonun tarihi ne zaman? yirmi Mart iki bin yirmi bir. Eski video herhalde. Kimse maske takmıyor ama.
Ve Viyana'dayım. Ağzımdan buhar çıkıyor. Burası daha soğuk İstanbul'dan.
Oğlum bir tane Allah'ın kulunda maske yok lan, eski video herhalde.
Yüksek ihtimal.
Ha?
Yüksek ihtimal.
Muhtemelen eskidir. Arşivden bir şeydir bu.
Trene bindim. Buradan iki durak gidip merkeze gideceğiz.
<laughs> Sabah Sabiha Gökçen'deki soğuk büyüktür İzlanda'daki soğuk yazmışlar. iki bin yirmi başı mı?
Arkadaşım burada kalıyormuş. Normalde burası tren istasyonu yapılırken işçilerin kaldığı bir yermiş. Bayağı tarihi bir yer. Hoşuma gitti bina. Taştan yapmışlar. İlk başta dedim acaba kaplama ama çok güzel. Şimdi birazcık Viyana sokaklarını gezeceğim. Güzel kafelerde falan otururuz, biraz takılırız. Çünkü yarın uçuşum yedide. O zaman kadar biraz vakit geçireceğim. Şimdi bir mekanda oturdum.
Oğlum ne kadar güzel. Kimse de kanka maske yok ya. Amını, amını damını sikim Covid on dokuz.
Özlendi ya.
Böyle akşam yemeğimi yiyeyim dedim. Diyorlar ki best in town, yani tam buradaki en iyi patatesi biz yapıyoruz. Böyle kıtı kıtı patates yapmışlar. Bir de böyle bir tane hamburger söyledim ama vegan burger. İçerisinde bir sürü sebzeler falan falan, domates, bir sürü şey var.
Abi vegan burgeri ben tam yakalayamıyorum. Mentalitesini.
Tadına bakacağım şimdi. Hmm, soğan falan mı? Bayağı iyi, sevdim. Muhteşem bir şey ya. Valla ben bayıldım. Şimdiye kadar yediğim en güzel hamburgerlerden bir tanesi. Eğer yolunuz Viyana'ya düşerse Street Food diye bir mekan var. Gelebilirsiniz. Şimdi benim video
Cepte abi, sıkıntı yok.
Elvin bizi dört bin yedi yüz kişiyle hostlamış. Ee, Kaan'ımdan gelenler hoş geldiniz. Biz de çiğilinden güzelinden bir e, I R L yayın yapıyoruz. Videolarımız da devam ediyor. Biraz daha yayarım herhalde bugün.
çektiğimi görünce böyle iki tane farklı farklı tatlı getirdiler. Narlı marlı böyle üstünde kah- karamelli miymiş, kahveli miymiş, bir şeyliymiş. Böyle hediye etmek istediler. Aa, kahve gibi. Aa, değişikmiş. Ah vallahi buz gibi şu an eksi bir derece Viyana. İçim dönüyor. İzlanda'da ne yapacağım hiç fikrim yok. Arkamda gördüğünüz binaya geldim. Burası bin sekiz yüz yetmiş altıda falan
Abi sarhoş musun yazmışlar. Ne yaptım amına koyayım?
açılmış. O tarihten beri bu
Ne yaptım kanka ya? Üstümde gitmeyen bu şeyleri artık sikeceğim. üç kere yaptım lan ben hayatımda. üç yayın lan.
bu yana kadar açık olan en eski işleyen kafelerden bir tanesi. O bildiğin Mozart işte <laughs> Beethoven falan o takılmış buralarda.
beş yüz olursam dördüncüsünü de yapacağım.
Kahve falan içmiş. İnsanlar da gelip bu atmosferi hissetmek için burada kahve içiyorlar. Şimdi ben içeri gireceğim. Bir kahve içeceğim. Sonra akşamın son kahvesi böyle biraz içimi ısıtacağım. Sonra eve geçeceğim, yatacağım zaten. Sabah beşte havaalanında olmam lazım. Şansımızı bir önce gittiğimizde kapanmış. Sadece bugün özel kapanmış. O yüzden yine onun gibi çok eski kafelerden bir tanesi. O bin sekiz yüzlerde falan böyle Hitler'in, Mozart'ın gelip kahve içti, takıldığı yerler buralar. İnsanlar buraya gelip sıra bekliyorlar. Fiyatlar genelde on euro civarları içecek fiyatları. Ben de buraya gelmişken böyle bir şey denemek istedim.
Aileden. Hocam nesil e, kafecilik.
Kimse yok. Sabah saat beş.
Eyvallah Berkay'ım, iyi seyirler o zaman sana da.
Çünkü yedide uçağım var. Ve Ayça'nın evinde uyandım burada. Ayça kalıyor. Benim Viyana'da yaşayan arkadaşım. Zaten dört saat falan yattım orada. Şimdi de Uber çağırdım. Bizde yasak olan Uber var ya. Burada hala yasak değil. Yaklaşık yirmi euroya şehir merkezinden havaalanına gideceğim. Tren yok bu saatte. O yüzden mecburum Uber çağırmak zorunda
yirmi euro yani bu devirde iyi para ama yani yirmi T L olarak düşünürsen bedava.
yirmi birim olarak düşünürsen gayet normal.
Evet bedava evet.
kaldı. Ve ben bu soğukta daha soğuk olan bir yere, İzlanda'ya gidiyorum. Şimdi İzlanda çok ilginç olacak. Çünkü havaalanı iner inmez Blue Lagoon diye bir yer var. İlk daha iner inmez sıcak sulara kendimi bırakacağım bir yolculuk bu. Thank you.
How long it takes? nineteen minutes.
ninety minutes, ninety ten.
Okay de. Havaalanına geldik. Teşekkür ettim.
So bir şey değil.
Şimdi ödemeyi yüz euro var.
Ödemeyi evet. Tamam, okey.
Bozabilir misin?
Sıkıntısız.
Tamam. Ah, hadi bakalım. Şimdi gelin şu ucuz
Adam Türk çıktı amına koyayım.
Oğlum zaten ben denk geldim ya Almanya'da Türk taksici çok.
Viyana değil mi bura?
Burası Viyana evet ama yani yani yan yanalar ya, fark etmez kanka Viyana ile yani Almanya çok yakın ya.
Helal olsun. Yaşasın ırkımız.
Avusturya'da da çok fazla Türk var.
Evet işte Viyana.
Wizz Air'imizden aldığımız uçağımızı bulalım. Ve check-in'imi yaptım sonunda.
Oğlum Almanya'da bir tane şeye girdim. O kadar iyiydi ki. Ellerimi böyle yapıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Diyorum bütün her yerimi arıyor, salıyor direkt.
Bugün çok enerjiyim çünkü dört beş saat olsa da uyudum.
Oğlum Viyana'yı biz kuşattık zaten.
İki gündür uykusuzdum. Sabahın beşinde gelip yedide uçak olunca yine bir halsizlik, bir rahatsızlık oluyor ama yine de heyecan verici bir durum. Bakalım nasıl olacak. Security kontrolden bu güvenlik noktasına anca geçtim. Bayağı bir yordular. Çünkü çantamda çok fazla kamera ekipmanı var ve drone var. Drone'u geçirmek için resmen sihirbazlık yaptım. İlk başta geçmeden önce gördüler bu ne falan dediler. Sonra ben aldım başka çantaya koydum. İki tane çanta ayırmıştım. Sonra geçtikten sonra içinde yakaladılar, kenara ayırdılar. Diğerlerini kontrol ederken ben bu sefer diğer tarafa koydum el çabukluğuyla. Yoksa drone'u onlara vermek zorunda kalacağım.
Abi bak bak sihirbazlar çetesi.
Neyse şimdi
Abi dro sikeyim drone'la ne sıkıntısı var? Adam gidiyor İzlanda'ya çekim yapmaya. Ne kadar doğal bir şey bu amına koyayım.
Ama kanka şimdi şöyle bir şey var ya.
C otuz üçmüş.
Hı.
PlayStation falan getiremiyorsun ya oradan mesela.
Ha o şekil.
Onun gibi bir şeydir. Yüksek ihtimal. Ne kim ne diyecek ama? Oğlum bunlar bize tuvalet fırçası uzatmadı mı?
O yüzden yaklaşık on dakika sonra uçak kalkacak. Hadi bakalım.
Ne?
Sonra
Bunlar bize tuvalet
Ne?
uçak kalkacak. Hadi bakalım.
tuvalet Ne oluyor lan?
Ne diyorsun lan?
Ha bunlar bize tuvalet fırçası uzatmadı mı?
Evet. Öyle bir şey mi vardı?
Milli maçta hatırlamıyor musun?
Uzattı ya Emre Belözoğlu'nu uzattı ya. Mikrofon gibi.
Tamam evet doğru. Evet evet. Doğru. İzlanda mıydı o? Evet İzlanda'ymış o. İzlanda'ya gidiyor herif de şimdi. Tamam İzlanda'ya gidiyor şimdi.
Thank you. Eh, <laughs> İzlanda'dayım. Her yer buz. Yukarıdan gördüm. Her yerde buz var. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Hadi bakalım, macera başlıyor. Bayağı soğuk ya. Oğlum derdimiz neydi? Sıcacık aldık geldik buzların içine. Bu arada şu anda saat on bir. Hava böyle karanlık çünkü gün saati dört saat. Ve bu bir süre dört saat olmaya devam ediyor. Ay sonuna kadar, sonra beş saat altı saat diye artıyor.
Gün saati dört saat ne amına koyayım ya? yirmi saat gece.
Bu arada buraya İzlanda'ya gidiş geliş uçak bileti masrafı toplamda bin iki yüz lira falan mal oldu. Bir tane bedava biletim vardı. Onu Viyana'ya gitmek için kullandım. Ve Wizz Air'le de gidiş dönüş Viyana'ya uçak bileti. Bir de dönüş yine Türk Hava Yolları'yla İstanbul olacak. Yaklaşık bin iki yüz lira mal oldu. Bu gezimde olabildiğince bütün harcamalarımı anlatmaya çalışacağım. Çünkü burası çok pahalı bir yer.
Yakutistan'da izlemiştik. Emre Durmuş'unki ne mi izlemiştik?
Bilmiyorum ki.
O
Yok,
Ruhi Çenet.
şeyde Ruhi Çenet'teki o.
Ruhi Çenet. Ruhi Çenet'ini izledik. Evet, Ruhi Çenet'ini izledik.
Şuradan koridoruna. Çıktım şimdi havaalanından. Araba kiralayacaktım. Normalde başka bir markadan Alamo mu ne markanın adı? O da burada değilmiş. Şimdi shuttle'a bindirecekler, başka bir yere gönderecekler, oradan tutacaklar falan. Her yer buz bakın ya. Vallahi hiç düşündüğüm gibi olmayacak ama aklımdakilerin yüzde ellisini yapsam yine iyi. Farklı bir deneyim. Soğuk deneyimi. Neyse, bu yılın son kış deneyimi olsun bu. Bineceğimiz otobüs bu. Bizi nereye götürecek hiç çok merak ediyorum. Göt kadar havaalanı zaten. Sadece bu car rental, yani bu araba kiralama için açılmış bir otobüs şeymiş. Çok enteresan. Giydim şimdi tekrar şapkamı, eldivenlerimi falan. Yoksa bu soğukta başka türlü mücadele edemem. Aha, burasıymış. Hepsini böyle parça parça farklı binalara koymuşlar araba kiralama şeyleri. Otobüste dağıtıyor böyle insanları. Arabasını bırakanlar da havaalanına gidiyor burada. Volkswagen Golf tutmuştum ama şimdi dört çarpı dörde yükseltmeye çalışacağım. Is it possible uh, to upgrade the our car for four wheel?
Yeah, yeah, it'll just cost something extra, but he'll he'll tell you when.
He will, he will do, okay. Şimdi normalde Golf
Muti, videonun sesini çok minik açabilir misin? Teşekkür ederim.
tutacaktım ben, yüz elli euro mu ne? Sigortasıyla beraber iki yüz elli euro yapıyordu. Ama dedim bu karda Golf molf sürülmez abi, kayar gider. Acayip fırtına var, kar fırtınası falan. Bir de burada volkanik bir yer ya burası. on beş tane volkan var abi. Lan kayıyordu. on beş tane volkan var, o yüzden fırtına falan da oluyor. Acayip bir durum yani. Dedim ki sen bana büyük bir araba ver. Şöyle büyük bir araba tuttuk ve bana inanılmaz pahalıya mal oldu. Ama ben kaza yapma riskine karşı böyle bir araba. Bence güzel duruyor. Nissan bilmem ne modelmiş ama devasa bir araba. En azından daha güvenli olacaktır diye düşünüyorum. Bence mantıklı oldu bu. Yaklaşık yedi yüz elli euro sadece araba kiraladım yedi günlüğüne. Diğer günler zaten farklı yerlerde olacağım ama en azından böyle bir şey yapıyorken, bu kışta yapıyorken riske atmak istemedim. Paramın büyük çoğunu şu an araba kiralamaya veriyorum. Bakalım değişik olacak.
Yani yedi yüz euro amına koyayım, yedi bin lira kanka.
Çok kanka. Çok amına.
Ama yani istediği yerlere gidemeyecek herhalde. Ama yani Emre eğer bir şeye para veriyorsa muhtemelen evet, yani hakkını veriyordur.
Hakkını da veriyordur.
Bir de şey kanka, bilinçli harcıyor paralarını, öyle bence şeye atmıyor, yabana atmıyor paraları yani hiç adam akıllı. Ben görmedim. Siksok bir şeye dünya kadar para verdin. Lazım olmasa almazdı bence.
Şimdi burada bu arada önemli bir şey var. Bu arabalarda çivili teker dedikleri bir şey varmış. Böyle bayağı üzerinde çivi var. Şöyle bak, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu mesela çivi. Böyle çivili tekerle almak gerekiyor kaymasın yolda. Bakalım inşallah sağ salim getiririz arabaya ya. Biraz sıkıntı bu. Şu kara kışa baksanıza. Bu arada full insurance aldım yani. Full sigorta yaptırdım. Yani herhangi bir şey olursa hiçbir şey ödemeyeceğim. Burası inanılmaz zor şartlar. Böyle
O çok iyi kanka. Vur kır amına koyayım, geri ver de ki hadi görüşürüz.
bir deneyimde yaşamak lazım ya. Her zaman lay lay lom olmuyor bu işte. Arabaya bindim. Vallahi arabanın sürüşü iyi gibi duruyor. Ben de zamanında çok fazla transporter, yani büyük araba sürdüm. Babam manav benim. O yüzden pazarlara çok
Esnaf çocuğu demedim mi? E, esnaf çocuğu demedim mi?
Tespitin de amına koydum. Helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
Harbiden dedin.
Vallahi helal olsun.
Taksiye öne bindi diye esnaf çocuğu işte dedim. Manav çıktı babası.
Peki ben ne tipiyim?
Nasıl yani?
Baban oduncu.
Ben hocam bu tespitlerimi artık yani bilmiyorum. Bunlar konuşulsun artık. Twitch'in dedikodusu olursa memnun olurum.
Çok çıkarken büyük araba kullandım sürekli. O yüzden sorun olmayacağını düşünüyorum bu kadar büyük arabanın. Sağ salim gidelim. Şimdi buradan ilk durağımız Blue Lagoon diye böyle masmavi sıcak su var. Böyle buzulların ortasında sıcak su çıkıyor. İlk oraya gideceğim çünkü Airbnb giriş zaten geç saatte. Öyle şimdi oraya doğru sürelim bakalım hadi. Yavaş yavaş gidelim.
Azize yani psikolog olmama gerek yok ya. Zaten alaylı psikologsa gibi bir şeyim. Full analiz.
Ya öylesin de mesela benden daha çok dikkat ediyorsun insanların hal ve hareketlerine. Çok analiz ediyorsun insanları.
Yani ee, hoşuma gidiyorsa analiz etmeyi seviyorum. Yani dikkatimi çekecek bir şeyse analiz etmeyi seviyorum. Çünkü öbür türlü e, konuşmanın gidişatını ben belirleyebiliyorum. Anladın mı? Bir noktada.
Anladım.
Analyzer.
En kötü baktım Azize. Sen hani bana psikoloji kitaplarından verecektin, okuyacaktım ben.
İstemiyorsun. Ben unutuyorum.
Nasıl yani ya?
Ben unutuyorum o yüzden.
İstiyorum.
Tamam gön Tamam ben sana şey yapayım.
Ben istiyorum. Gönder bana.
Tamam atayım sana.
Ya Muti de kitap okusun beni s
Oğlum önemli psikoloji. He he mi? Kardeşinizi hiç tanıyamamışsınız ya, ben ona üzülüyorum.
Aa, masmavi su. Şurada hemen. Şimdi havaalanından çıkar çıkmaz yaklaşık on beş kilometre yol geldim. Buraya mesaj atmıştım ben. Böyle bir
Patso Burger açık mı lan?
Nasıl ya?
İzlanda seyahatim olacak.
Vay amına koyayım.
Oraya geleceğim falan diye. Onlar da bana hemen bilet göndermişti.
Aslan benim Muti.
Şimdi oraya o buzların arasında sıcak suya girmeye gidiyorum. Girebilirsem. Şortum da yok.
Muti çalsana o göz odak şeyini bakalım harbi de, dikkatli misin?
Bakalım ne
Hocam Ferit'ten çalsana dediğin aleti ben Ferit'ten çaldım zaten. Çalmadım, verdi tabii de çalınca sinirleniyor öyle şeyler diye. Bakın burada. Eye Tracker. İstediğim zaman kullanabiliriz. Geçen pazar günü aldım. Bir haftadır bende.
Ne değişik bir icat lan o. Ne alaka?
Manyak bir şey. Manyak bir şey hocam. Bak daha burada.
Onu artık bir ayarlayalım da bir ara.
Tamam. Ya ben hani challenge'ımız yok mu diyorsunuz da benim baktığım yerler belli olduğu için yani ben de denemek istemedim bir noktada.
E tamam olsun.
Tamam, onu bir kurmamız zor.
Chat'in gözü gönlü açılsın.
E, kurmamız zor olacakmış çünkü Ferit dedi ki bilgisayarın İngilizce falan yapman lazım. Bakacağım.
Ha okey o zaman tamam.
yapacağız. Hayırlısı. Araba bayağı iyi ama şu an bana çok güven veriyor. Yoksa kış şartlarında başka türlü burada yani yol kat etmek imkansızdı.
Bakmak istemesen bakmam oğlum. Ben ne diyorsam onu yapıyor. Bütün vücuta şeylerim.
Adamlar buzların ortasına, kayaların arasına tesis kurmuşlar. Çünkü burada özel bir su var. Sıcak su. Bizim kaplıcalar gibi. Ama mavi. O yüzden adı Blue Lagoon diye geçiyor. Mavi lagunlar. Bu arada girişi buranın seksen altı euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bir içecek veriyorlar.
Ebesin amı kanka.
Havlu falan veriyorlar. Ha bir de maske veriyorlar.
Oha.
Maske yaptırıyorlar böyle yüzüne. Çünkü buranın toprağı mı artık bir şeyde. Zaten nerede sıcak su varsa oranın toprağı iyi geliyor yüze. Üstüne maske yapıyorlar falan. Böyle bir deneyim göreceğiz bakalım. O değil mi? Videonun Üsküdar'dan başlayıp böyle bir yerde bitecek olması.
Nereden?
Üstüne maske yapıyorlar falan.
Üsküdar.
Böyle bir deneyim göreceğiz bakalım. O değil mi?
Üsküdar.
Videonun Üsküdar'dan
Hocam işte bak ben diyorum ki Emre Durmuş'u niye seviyorum kanka?
Çengel. Bu da.
Hocam ben zaten doğma büyüme Üsküdarlıyım. Kendisi de Üsküdar'da oturuyormuş. Aynı zamanda esnaf çocuğuymuş. Benim sevmem için bütün sebepler bir insanı oluştu. Emre Durmuş bul beni.
başlayıp böyle bir yerde bitecek olması çok ilginç. Bunu hayal etmiştim ve bunu yapmış olmak beni çok iyi hissettiriyor şu an. Değişik deneyimler. Şimdi böyle bir yere geldim. Burada check-in yapılıyor. Bileti daha önceden rezerve etmeniz gerekiyor burası. Çok böyle popüler bir yer. O yüzden hemen doluyor. Bir tane bileklik veriyorlar. O bileklikte içeri giriyorsun. Dolabını kilitliyorsun. İşte içecek içebiliyorsun onunla. Bir de şimdi ben dedim ki şortumu unuttum. Şort verdiler. Bunu da ücretsiz zaten. Sana charge yapmayacağız dediler. Bayağı iyi olacak. Ve şimdi laguna doğru gidiyorum. Üstümü değiştirdim. Çıkardım bütün kışlıkları.
Yeah, işte sarıyor.
Allah'tan sıcak yani. Bir de şort verdiler. Giydim hepsini. Kamera bir şey olur mu dedim.
Ya Emre Durmuş sen de var ya iş güzelsin ha.
Olmaz dediler. Gidiyoruz bakalım. Haydi.
Abim be üç iki bir bitirişi.
Allah. Her yerde buhar var ve soğuk. Oğlum bu ne? Çok soğuk. Ben burada nasıl suya gireceğim? Ciddi mi? Ben burada bok suya girerim. Vallahi sıçtık. Ben en iyisi şu cebimdeki telefonu falan içeri koyayım yoksa giremeyeceğim. Ve suya giriyorum. Oh. Ah, bayağı sıcak bu su. Suya girdim. Vallahi suya girdim. İyi. Burası iyi. Buradan giriş güzelmiş. Sevdim. İnşallah kamerayı ıslatmam. Çünkü kamera ıslanırsa bayağı sıkıntı olur. Hadi bakalım. Oh, masmavi su. Bir sürü insan var. Kalabalık. Oo, mağara falan var burada. Şuna bakın. Hey. <laughs> Wow, bayağı soğuk. O yüzden şöyle aşağı doğru eğilerek gideceğim. Oh, kayıyor lan bu. İçinde ne var? Halı gibi bir şey var bunun. Vallahi fena. Fantastik bir ortama geldi. Rüya gibi.
Hocam ortama bak amına koyayım. İşesek ne olur yazıyor ya.
<laughs> Abi ne diyeyim ki?
Bayağı rüzgar var.
Oğlum ortama bak.
O yüzden olabildiğince aşağı inerek şu anda ben bu olayla böyle takılırım. Eğer bir saat çıkmam buradan. İnşallah kamerayı suya düşürmem. Ben ortamı çok sevdim ya. Çok büyüleyici. <laughs> Efsane. Sonunda ha Üsküdar'dan iki gün önce başlayan maceranın asıl gelmesi gereken noktaya ulaştık. Bayağı bir zorlu olsa da uçakta geç kalmalar. Bu arada valizimdeki yiyecekleri kaybetti Wizz Air. Onlarla bayağı bir sorun yaşayacağım muhtemelen. Sonra Blue Lagoon'a girdim. Valla girdim ya. Çok heyecanlıyım. Ne konuştuğumu bile bilmiyorum. Böyle değişik bir yer. Güzel oldu. Güzel deneyim. Hot spring yani sıcak
Ya kanka Emre Durmuş bu hayatı yaşıyor. Güzel güzel çekiyor, biz de izliyoruz. Allah'tan güzel çekiyor da mutlu oluyorum yani. Emre Durmuş bir tane beraber bir yere gidelim. Her yere gidilir benimle. Allah belamı versin.
su. İzlanda'nın birçok yerinde var. Burası en
Emre Durmuş ayarla gezi programı ayarla beraber gezelim.
ünlüsü ve en büyük olan yer.
Dolayısıyla buraya tesis yapmışlar. sekiz yüz yıllık eski bir lagunmuş burası ve suyun sıcaklığı otuz sekiz derece, doğal bir su. Dışarısı da şu an eksi bir, eksi iki derece falan. O yüzden şu buharları görüyor musunuz? Vallahi az bir şey suyun dışına çıkıyorum var ya, resmen donuyorum. Su çok güzel. İlk defa öyle bir deneyim yaşıyorum burada. Hava bu kadar soğukken sıcak suya girme deneyimi. Şöyle kalkayım. Aa! Oha! Do- şöyle kalkmam bile donduruyor var ya. Fantastik.
İzmet, Efe, Muti, Emre Durmuş. İşte makarasyonel video böyle çekti.
İşte bu fantastik. Burası çok kaygan. Acayip kayıyor. Şimdi burada bara geldim. Burada bu bilekliklerle ücretsiz bir tane içecek alma hakkımız var. Aşağısının bu kadar sıcak, yukarısının bu kadar soğuk olduğu bir yerde ne içilir hiçbir fikrim yok. Aşağıdan içeceğimizi alalım, sonra maske yaptıracağım. Böyle buzlu bir içecek aldım. Lan bu ne? Bu acayip şeyler varmış. Suya sokup eriteceğim bunu, sonra içeceğim. Nasıl fikir? Çünkü elim az bir şey dışarıdayken bile inanılmaz donuyorum. <laughs> Acayip bir ortam var. Etrafa bakın diye vallahi çekmeye çalışıyorum. Şu arkamda da buhar çıkıyor kayalara doğru. Bakınsana. Şuraya bak. Burada saatlerce kalabilirim. Şimdi buraya geldim. Bu köşede de maske köşesi. Gözüküyor mu bilmiyorum ama burada farklı farklı maskeler var. Yine bilekliğe dahil. Buradan yüzüme maske süreceğim. Thank you so much. ten minutes put it. Hadi bakalım. Böyle her yerime süreceğim. Şöyle süreyim
Bu ne amına koyayım, eline verdiler, biri sürseydi bari.
kendimi yüzüme şöyle şöyle.
Harbiden ya, biri sürseydi dünya para.
Hala her yerime sürdüm.
Aha birine vermiş kamerayı. Kanka on numara ortam bu arada. Etraf göt kesiyor, sen sudasın. Ben bunun bir benzerini e, Rize İkizdere'de bilen vardır. Ridos Otel var. Termal otel. E, dışarıda böyle yağmur falan yağıyordu.
Hı.
Biz böyle termal takılıyorduk. En fazla o kadar yaşadım. Bilmiyor musunuz lan Ridos Otel'i? Bak bilen varmış işte. Kanka koronadan önce çekilmiş bu video. Bir tane bile maske çeken yoktu yani. Havalimanı havalimanı. Korona öncesi video bu.
Maske çakan.
Ya abi bu ağız dil sürtmelerini.
Ama öyle bir yerlerde sürüyor ki.
Doğru. Bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki I R L yayınını böyle yine ev izlemece mi yapsak ya? Benim aklım yine dairede kaldı bu videoyu izlerken bile. Ne diyorsunuz chat?
Okey, yapalım.
Keyfimiz kaçar.
Biraz I R L sonra Valo diğer ayım bence. Bence.
Kanka ay yani alamıyorum ki ama F P S.
Ha doğru.
Valo yeni P C gelene kadar Valo yok.
Olur mu? Ev mesela şu tarz evler izleyeceğiz.
Tek planda
Adamı evin içine, yani otoparkın içine ev yapmış yani, anladın mı?
Abi çok güzel.
Şuna bak oğlum.
Anladın mı? Bu tarz. Şimdi yapsak kanka üç saattir yaydık, daha bu yayında gideceği yani çok video yok. Bunları daha izleyemem çünkü bunların hepsi yirmi beş dakika, bu kırk dakika. Bu
O yirmi beş dakikadan bizi bir saat ileri atar ama.
bir saat ileri atar yani, anladın mı? Saat olmuş iki buçuk. Ben bir daha girsem o altı saat yayın mı yapacağız?
<laughs> İki günün sonunda şuraya gelebildim abi. Sabahın köründe saat beşte Üsküdar'dan çıktığım zaman hatırlıyor musunuz videonun başında? Oradan beri kırk sekiz saattir falan şuraya gelmek için uğraşıyorum. Masmavi sulardan çıktım ve sonunda kalacağım yere geldim. Burayı da Airbnb'den tuttum. Yaklaşık geceli kırk euro falandı. Airbnb kredimleri tutuyorum.
Abi kırk euro ne ya? Beyza da diyor ki senin tarla sulama vaktin gelmiş diyor. Ee, Beyza zaten üç saattir yaydık, bu saatten sonra tarla sulamayız diye düşünüyorum artık.
Tabii yine aşağı link bırakacağım bu arada. Siz de Airbnb kredi kazanabilirsiniz. Orada benim vereceğim kodla kaydolunca siz de kredi kazanıyorsunuz. Ben de kredi kazanıyorum. Ben kazanınca böyle yerlerde kalıyorum. Siz de kazanınca istediğiniz yerlerde kalabiliyor olacaksınız. Bir sürü insan kayıt alıyor sağ olsunlar. Onlar sayesinde Airbnb'de istediğim yerde kalabiliyorum. Şimdi şöyle bir aksilikler oldu. Birazcık onları dile getirmek istiyorum. Bir de İzlanda'da yapacağım planlar hakkında
kırk euro ucuz oğlum. dört yüz lira olarak düşünmeyin amına koyayım. kırk birim olarak düşünün. Adamlar euro harcıyor. dört yüz euro mu yaptı o yayın yani? Burada en da, en siktiri boktan otele gitsen yine iki yüz lira, anladın mı? kırk liraya nerede kalabilirsin ki İstanbul'da? Bana bir yer söyle. Günlüğü kırk lira kalabileceğin İstanbul'da bir yer. Yani çok kötü olacağına eminim eğer en azından.
bir şeyler anlatayım istedim. Videoyu öyle kapatalım. Şimdi Wizz Air bir hava yolları var bilirsiniz. Avrupa'da çok ünlü ve İzlanda'ya gelen uçuşların çoğunda bagajların yarısını bırakıyorlarmış Avrupa'da. İzlanda'ya uçan bir sürü uçuşların Avrupa'da bagajları kalmış. Benimki de bir tane küçük bir bagajım vardı. Yukarı alamadım. Yemek koymuştum içine çünkü. Onlar gelmedi. Kaldı orada. Bayağı bir bekledik. Dilekçe doldurduk falan ama şu an ortada valiz yok. Dediler ki tekrar gelince biz sizin kaldığınız yere göndereceğiz. Hadi bakalım dedim. Gönderin. Onlar gönderene kadar ben de markete bayağı bir alışveriş yaptım şimdi. Bayağı kazık burası yani. Yani en ucuz şey bile iki üç eurodan başlıyor. İşte bir makarna alsam bile soslarıyla bilmem ne. Hani bayağı pahalı. O yüzden Türkiye'den getirmek mantıklıydı. Neyse en, eninde sonunda dediler ki bana şey yap. Sen onun fişini sakla, biz sana öderiz onu. İyi dedim ben de. Ne ala. İkinci aksilikte mikrofonu suya düşürdüm. O Blue Lagoon'da. Tam böyle çekim yapıyordum. Bitirdim dedim kamerayı kenara koyayım. Biraz da ben rahat rahat takılayım. Keyif yapayım birazcık. Hiç böyle kamerayla falan uğraşmadığım zaman olsun. Demez olaydım. Şak diye mikrofon suya düştü. Benim mikrofonum da bayağı iyi bir mikrofon yani. Ben onu severek almıştım ve güzel sesi var. O da nazar değdi, suya düştü. Allah'tan ikinci yedek mikrofonum vardı yanımda. Onu yanıma getirdim. Böyle bantladım kenarları şeyi falan, böyle kabloları çıkmış falan ama böyle alım saçak bir şekilde duruyor. Neyse şimdi bu aksilikten sonra sonunda Airbnb'den kalacağım yere geldim. Burası güzel bir yer. Böyle kodla modla giriyorsunuz. Kimseyle muhatap olmuyorsunuz. Yaklaşık bir hafta boyunca bir road trip yapacağım arabayla. Arabayı da gördünüz zaten, hayvan gibi tank gibi bir şey kiraladık ya. Hayatımda kiraladığım en büyük araba olabilir. Ama İzlanda gibi bir yerde ancak böyle bir şey olurdu. Küçük arabaların hepsini görüyorum yolda, böyle dans ediyorlar. Sürekli kayıyorlar, çarpıyorlar falan. Bizimki Hayvan gibi basıyor gidiyor vallahi, hiç bana mısın demiyor. Biraz pahalıya mal oldu bana. Özellikle bu seyahat çok pahalıya mal oluyor. Ben yakınlarda Grönland'a gitmiştim. iki üç ay oldu oraya gideli. Ama Grönland'la İzlanda bu kadar birbirine yakınken neden İzlanda'ya geçmedim? Çünkü çok pahalı abi. Yani Grönland'da harcadığım para, zaten paramın çoğunu bitirdim orada. Ki ben bütün birikimimi böyle yerlerde harcamak için biriktiriyorum. İzlanda'da bu kadar pahalıyken buradaki deneyimlerimi Grönland'dan geçip yapamazdım.
Eyvallah Zeus.
Gittim Türkiye'de dinlendim. Hem keyif yaptım biraz. Para biriktirdim. Tekrar İzlanda'ya biletimi aldım geldim. O yüzden burada bu kadar hayvan gibi para harcıyorum. Bütün o yıllarca verdiğim emeğin sonucu da işte böyle yerlerde böyle deneyimleri satın alabilmek içindi. Ki benim mottomu bilirsiniz bütün videolarımda.
<laughs> Abdü'den çok garip bir bilgi geldi. <laughs> Abdü hoş geldin.
So, harbi mi?
Şunu söyleyeyim, deneyim satın alın. Çünkü hayatta alabileceğiniz ve kendinize yatırım yapabileceğimiz en değerli şey deneyimdir. Güzel bir deneyim yani. Onun dışında neler var? Burada ice cave'ler var. Buzdan mağaralar, böyle bildiğin işte sekiz yıllık, on yıllık ya da Avrupa'nın en büyük buz mağaraları burada ice cave diye geçiyor. Onlara bir tane tur şirketi sağ olsun beni ağırladılar. Onlarla beraber bir ice cave turu yapacağız. Bir de lav tüneller var. Atiye dizisini izleyen varsa aranızda. Atiye'de böyle bir mağaraya giriyordu. Mağaranın içerisinde böyle mor mor taşlar vardı parlayan. Öyle bir
Oğlum Atiye ne zaman çıktı? Pandemiden önce çıktı. Atiye ne zaman çıktı oğlum?
iki bin on dokuz olması lazım.
Hayır ya.
Yo, iki bin yirmi geçen sene ya.
on dokuzda çıktı. İkinci sezonda iki bin yirmide çıktı.
Ha, okey.
iki bin on dokuz yirmi yedi Aralık. Muhtemelen bu da Ocak falan.
mağara var burada. Love Tünel diye geçiyor. Ona da gideceğim, onu da deneyimleyeceğim. Tabii bunların hepsini yaparken kayıt almaya çalışacağım. Benim için çok heyecanlı. Heyecan umarım size de yansıyordur. Keyifli olacaktır. Uzun zamandır bunu deneyimlemeyi bekliyordum İzlanda'ya gelip. Ve kuzey ışıkları. Burada en güzel şey kuzey ışıklarını görmek olacak. Her gün akşam bakıyorum. Şu an parçalı bulutlu hava. Yarın açık gözüküyor.
Ya amına koyayım, diğer video nerede yok?
Kuzey ışıklarını görme ihtimalimiz her gün var. Bakalım elimden geldiği kadar hepsini deneyimleyip size anlatmaya çalışacağım. Şimdilik benim biraz dinlenmem lazım. Artık böyle beyin iflas etmek üzere, bir beynini dinlendirelim. Bir güzel bir rahatlayayım, duş alayım. Sonra sabah kalkarız. Başka bir macera başlıyor. Bu arada İran videosunda bahsetmiştim, tekrar hatırlatayım. Eğer benim yaptığım işi sevmişseniz ve beni desteklemek isterseniz YouTube'un bir tane özelliği geldi. Katıl tuşu var. Katıl tuşuna basarak beni destekleyebilir. Özellikle birkaç tane seviye var. Onları da alarak bu sefer benim bilgilerimden yararlanabileceğiniz,
Ha, katıla koyduğu videoyu buraya koymuş mudur acaba? Belki de odur. Bir sene katıldadır.
Ha.
benimle iletişim kurabileceğiniz bir seviyeye girebilirsiniz.
Aman sikeyim, manuel göz kırpma, manuel yutkunma yazmışsın. Yutkunurken manuele düştüm.
Bence güzel oldu platform. Gayet çalışıyor, işlevsel. Topluluğa beklerim kısacası. İzlanda heyecanlı olacak. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Ben yemek yiyeceğim. Çok acıktım.
Sarıyor ya beni Emre Durmuş'un videoları. Pozitif ya. Hem de dünyayı geziyor, hoşuma gidiyor.
Kanka bu şeyden yedi ya bir de.
Ne?
Ee, bir ara yurt dışına çıkma yasağı gibi bir durum vardı ya.
Aha.
Yemin ederim ben bir insan için bu kadar üzüleceğimi düşünmemiştim.
Ben de çok üzülmüştüm orada.
Gidemiyor diye mi?
Aha hani gidemeyecek diye. Çünkü adamın tüm bir şeyi o.
Evet evet.
Yani hocam yapacak bir şey yok ama.
Hani düşünsene kanka, sana diyecekler makara yasak.
Yani makara yasak diyeseler.
Harbiden dünyanın en doğru örneği.
Yani hocam bana makara yasak diyemezler ya. Bir şekilde.
Adam öyle dedi.
Bir yerde oğlum ben her yerde makara yapabileceğim için o yüzden sıkıntı. Evet dostlar.